Tolga sen vente girmeyi biliyor musun?
Hayır. Sen biliyor musun? <laughs> Sana, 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 sana zerre güvenmiyorum şu an.
Yo, sen bana öğretecektin ya şu an. Gel bak gel ben sana. Gel bana öğret hadi gel.
Şu an sana zerre, zerre güvenmiyorum biliyor musun?
Bak buradaki vent çok kirlenmiş.
<laughs>
Ya vampir değilim cidden değilim.
Ben girebiliyorum oraya.
Bak buradaki vent çok kirlenmiş.
Bak o, o vente, o vente ben girebiliyorum yalnız. Göstereyim sana.
E gel göster o zaman. Gel göster.
Bak izle, izle şimdi. Anı. Al işte. Al işte.
Anne.
Bak hiçbir yere, hiçbir yere, hiçbir yere tahrip etmiyorsun. Hiçbir yere sakın tahrip etme. Süreni bekle. Bir numarayı sakın kesmiyorsun bak. Bir numarayı ben keseceğim. Sakın bir numaraya dokunma. Telefon kasıyor. Ee, bir numarayı bana bırak. Sakın bir numarayı elleme, tamam mı? Ne yapıyorsun lan burada? He? Berfin. Ne yapıyorsun burada? Gel gel, görevim var, gel.
Ya
Lobiye gel, lobiye. Yemiyor da ya. Elektrik odasına git, elektriği keseceğim. Elektrik odasına git, elektriği keseceğim. Orada birisini akla, hadi. Berfin. La Berfin. Gir şu ventin içine.
Bu, bu Tolga yalan söylüyor.
<laughs> Seni keseceğim ama ne zaman keseceğim belli değil. Bekle bakalım. İzle sen şimdi. Gör bakalım. Ne oldu? <laughs> Sen beni ventin içinde kesersin ha? <laughs> Bekle sen bekle. Bekle.
Ee, ölü şeydeydi. Acil tedavi odasındaydı. Ben restoranda çöp temizliyordum. Yanımda bir altı numara vardı. altı numara lobiden yukarı çıktı. dokuz numara ve on numara da vardı. Onlar oradaki ölüyü görmesi lazım. Oyunun başından beri ben dokuz numarayı takip ediyorum. Hiç görev yapmıyor.
Şimdi ben manzaradaydım. Bir numarayı en son güvenlik odasında görmüştüm galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Hatta demiştim gel dedim, lobide görevim var dedim. Hatta beraber görev yaptık lobide. <clears throat> Sonra elektrikler kesildi. Ben manzara tarafına gittim. Manzaradaki şeye bakma, manz yıldızlara bakma görevini yaptım. Oradan elektrik tarafına geçerken sen report verdin zaten.
Ben bütün görevlerini bitirdim. Güvenlikteydim. Zaten yedi de elektrik odasındaydı. O da geldi yanıma. Rapor verdiniz yani. Herhangi bir infom yok. Altı ile beraber bütün görevlerimizi bitirdik. Yani altıda boş boş dolanıyor olabilir.
Şimdi bak iki numarayı çöp temizleme görevinde gördüm. beş numarayla güvenlik odasında bir yerde kaldık, kesmedi. yedi numara görevini yaptı, başında bekledim. Ben de görevlerimi bitirdim ama üç, dokuz ve onu hiç karşılaşmadık. Ama son ben onarım hattını oyun odasında onarım hattını yaparken üç numara elektrik odasına doğru gidiyordu. dokuz ve on misafir odasına doğru gitti. Biz iki numarayla lobiye dönerken.
Ben de doğru söylüyor altı numara. Birlikteydik. Bana yardım etti. Dedi kesmesinler seni diye. Ben de güvenlik odasındaydım. Tam görevimi bitiriyordum. Lanet olası rapor verdi. Bu kadar.
Valla benim arkamda biri dolanıyordu. Ben beni kesmesinler diye kaçıyordum yani. Onun için görevleri tamamlayamadım.
Ben bir ara restorandaydım. Orada görevim vardı. Onu bitirdim. Mis- Nerede kesilmiş demiştiniz. Acil odada mı? Valla oradan geçerken de ben hiç görmedim. Görsem zaten rapor atardım direkt. En son beş numarayla altı numara oralardaydı. Bilmiyorum yani. dokuz numara da oradaydı da onu hiç görmedim. dokuz numara gördüm hatta gidiyordu. Açık havuza doğru gitti. Ondan sonra da kayboldu.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Ben zaten misafir odası tarafına hiç gitmedim.
Zaten
Ee, e, olay acil tedavi odasında olmuş arkadaşlar. O, olay acil tedavi e, odasında olmuş. Restoranda da on numara vardı.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim.
Ne düşünüyorsunuz?
Ben zaten misafir odası tarafına hiç gitmedim ama altı numarayı safe'im. Oyun salo- Oyun salonu tarafında oyun salonunda ben altı numarayla
Oğlum bir ben mi vardım lan restoranda? beş altı kişiydik orada.
Ben on numaradan şüphelenmiyorum ama ya.
karşılaştım. Ee, beni kesmedi. altı numarayı ben de safe'im. E, o bana safe mi bilmiyorum ama altı numarayı ben safe'im. Oyun salonunda beraber karşılaştık.
dokuza vereceğim ben.
Ol çokluğu neyse ona veririz. <laughs> Yazık oldu. Kim dedi onu dokuza verelim diye kim söyledi?
Dur.
Bir dakika.
Getme, getme, getme.
Bir dakika, kimseyi kesme. Kim dedi onu dokuza verelim diye kim dedi?
Ben dedim ben.
Kanka niye köylü el ettin sen şu an?
Ben dedim.
Kanka köylü el ettin şu an, olmaz ki böyle.
Abi gel gel.
Şu an sen şüphelisin benim gözümde.
Bak buradaydım, tamam mı?
E tamam da ikiyi kesme.
Buradaydım. Adam da buradaydı. Adam buradaydı.
İ- İkiyi kesme sakın. Kanka tamam da sen şimdi boşu boşuna.
Ya on numara almıştı ya dokuz numara almıştı. İkisinden biri.
Kanka tamam da sen git git, ikiyi ben öldüreceğim, git sen.
Ne boşu boşuna.
Git git. Kanka şimdi öyle tamam da sen sekiz numarayı boşuna elettirdin bize. Bak gel böyle.
Kanka çok şans yaptığına göre.
Gelsen keseceğim seni de. Gelmiyor ki. Nereye gitti bu? Seni bir yakalarsam var ya.
Ay mama.
Gel.
İki numara gel kanka az. Az gel. Acil tedavi odasına gelsene be.
Gelmem.
Benim görevim bitti. Ne yaparsanız yapın.
Bak biri üç, biri on.
Güven.
<laughs> Yarılıyorum ya. Vallahi yarılıyorum ya.
Ben söyledim işte.
<laughs> İki numarayı vente girip de kesecektim de olmadı.
Ben söyledim.
Ay amına koyayım ya.
Berfin gelseydin var ya, vente gelseydin seni vente sokacaktım. <laughs>